Merhabalar arkadaşlar. Köklü sayılar konusunun son bölümüne geldik bugün. Bugün son bölümümüzde sonsuz kökleri ve kök içinde kökleri inceleyeceğiz. Evet, kök içinde kökten başlayalım. Örnek üzerinde başlayalım arkadaşlar. Bakın bu durumda kök içerisinde köklü bir ifade verildiği zaman kural gereği bizim ne yapmamız lazım? En içteki kökten başlamamız lazım. En içten yavaş yavaş ne yapacağız? İçeriden dışarıya doğru ne yapacağız? Çıkıp yolumuzu bulacağız. Demek ki kök içinde kök olduğu zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? En içteki kökten başlıyoruz. Ne var burada? Kök 16 var. Kök 16 neye eşittir arkadaşlar? Kök 16 4'e eşittir, doğru mu? Kök 16'yı kaldırıp yerine ne yazıyoruz? 4 yazıyoruz. Ne oldu burası? Şöyle oldu mu? Kök içerisinde 22 artı kök 5 4 daha ne yapar? Şurası 4 ya. 9 yapar mı? Peki bu kök 9 neye eşittir? Kök 9 da neye eşittir arkadaşlar? 3'e eşittir. Ne oldu bu? Kök içerisinde 22 artı 3 oldu mu? Bu da kök 25 yaptı mı size? Kök 25 de neye eşittir? 5'e eşittir. Bakın bir daha anlatıyorum. Kök içinde kök verildiği zaman en içteki kökten yavaş yavaş böyle dışarıya doğru çıkıyorsunuz. Kök 16 neye eşittir? 4'e. 5 4 daha ne yapar? 9. Kök 9 yaptı mı? Bakın şurası. Kök 9 da nedir arkadaşlar? 3'tür. 22 3 daha 25 yapar. 25 de dıştaki kökün dışına nasıl çıkacak arkadaşlar? 5 olarak çıkacak. Evet, bir diğer örneğimize bakalım. Bakın kök 36'dan başlıyorsunuz. En içten dışarıya doğru gidiyorsunuz. Kök 36 neye eşittir? Kök 36 6'ya eşittir. Çünkü 36 6'nın karesi. Şurası ne yaptı? 10 artı 6'dan 16 yaptı mı? Bakın hani kök 36 yerine 6 yazdınız. 16 daha 16 yaptı. Kök 16 neye eşittir? Kök 16 da 4'e eşit değil midir arkadaşlar? Yani şurası ne oldu? Bakın şurası 4'e eşit çıktı. Düzenliyorum şimdi. 14 eksi kök 29 eksi 4. Şimdi 29'dan 4 çıkarsa ne olur? 29'dan 4 çıkarsa arkadaşlar 25 olmaz mı? Kök 25. Kök 25 de nedir arkadaşlar? Kök 25 de 5 yapmaz mı? Bu da dışarıya 5 olarak çıkacak. Ne oldu? Kök içerisinde 14 eksi 5. Yani kök içerisinde kaç yaptı? 9 yaptı. 9 da dışarıya kaç olarak çıkacak? 3 olarak çıkacak. Bakın ne yaptım? En içteki kökten yavaş yavaş böyle dışarıya doğru gittim, değil mi? Kök 36 yerine 6 yazdım. 10 artı da 6 daha 16 oldu. Kök 16 dışarıya 4 olarak çıktı. 29'dan 4'ü çıkarttım, 25 yaptı. 25 de dışarıya kaç olarak çıktı? 5. 14'ten 5 çıktı 9. 9 da en son dışarıya ne oluyor arkadaşlar? 3 olarak çıkıyor. Demek ki kök içinde kök olduğu zaman en içteki kökten başlıyorsunuz. Evet.
Peki iç içe kökler verirse ne yapacağız? Bakın bu da önemli. Kökler iç içe olduğu zaman ne oluyor? Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. İç içe kökleri verildiği zaman kökleri ne yapacaksın? O kök derecelerini birbiriyle çarpacaksın. Yani bunlar arkadaşlar aynı kökün içine almak istiyorsanız ne yapmanız lazım? Bu iç içe verilen köklerin derecelerini birbiriyle çarpmanız lazım. Yani bu ne olacak? 2 çarpı 3 değil mi? Çünkü bakın burada 2 var, 3 var. Demek ki en dıştaki kökün derecesi ne olacak? 6 olacak. İçeride ne kaldı? İçeride sadece 2 kaldı. Yani bunun sonucu nedir? 6. dereceden kök 2. Demek ki kök içinde kök verildiği zaman ne yapıyoruz? Kök derecelerini birbiriyle çarpıyoruz. Hemen şu örneğe bakalım. Yine ne yapacağım? Kök içinde kök verilmiş. Ben bunları tek kök cinsinden yazacağım. Tek kök cinsinden yazacaksın ama şöyle yapacaksın. Kök derecelerini birbiriyle de çarpacaksın. Burada ne var? 5. Burada ne var? Hiçbir şey yoksa 2 var demektir. Yani 2 çarpı 5. dereceden kök 4 olacak cevabımız. O da ne yapar? 10. dereceden kök 4 yapar mı? Bunu da şöyle yapabilirsiniz. 10. dereceden kök 4 yerine 4 neydi? 2'nin karesiydi. Bakın şu 2 ile 10'u sadeleştirebilirsiniz. Yani 2'ye bölündü 1, 2'ye bölündü 5. Yani şunu yazabilirsin. 5. dereceden kök 2 diyebilirsiniz arkadaşlar. Şuna bakalım. Yine bunları aynı kökün içine alacağım. Yalnız ne yapıyorum? Kök derecelerini birbiriyle çarpıyorum. Burada ne var? 2 çarpı burada ne var? 3. Şimdi bakın burada değişik bir durum var. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Kökümüzün derecesi 2 çarpı 3'ten 6 olacak. Peki içerisini nasıl ayarlayacaksın? İçeride bu sefer 2 tane ifade var. Şöyle yapıyorsun. Şuradaki 2 var ya, bu 2'yi yazdım. 2'nin önünde ne vardı derece olarak? 2'nin önünde ne var? Şu 3 var değil mi? O 3'ü de yazacaksın bakın. Bu 3'ü ne yapacaksın? 2'nin önüne almak zorundasın. Eğer bunu şu 3'ü 2'nin üzerine almazsan yanlış çıkar. 3'ü 2'nin üzerine aldım. Bir de ne var? En içeride bir 2 var. Zaten bu 2'nin önünde bir şey yok. Onun için ne yapıyorum? Bunu aynen yazıyorum. Onda sıkıntı yok. Şöyle oldu mu? 6. dereceden kök 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 1'in çarpımı ne yapar? 2 üzeri 4 yapar. Kuvvetleri topluyorsunuz ya. Şimdi böyle bırakmayın. Sadeleştirme işlemi yapın. 2'ye bölündü 3, 2'ye bölündü 2. Küp kök kaç yaptı? 2 üzeri 2. Yani küp kök kaç yapar? Küp kök 4 yapar bu sorunun cevabı. Şuna bakalım. Yine bakın bunları ne yapacağım? Aynı kökün içine alacağım. Yalnız dikkatli olun arkadaşlar. Yine yukarıdaki gibi aynı işlemi yapacağız. Ne var burada? Derece olarak 3 var. Bir de burada ne var? 4 var. Demek ki kökümüzün derecesi kaç olacak? 12 olacak. Yalnız bakın şu 2'yi yazarken 2'nin önünde ne var? 4. O 4'ü hemen ne yapıyorsun? 2'nin üzerine atıyorsun. 3'ün zaten önünde bir şey yok değil mi? 3'ün önünde bir şey olmadığı için 3'ü aynen yazıyorsun. Çarpı 3 diyorsun. Ne oldu? 12. dereceden 2 üzeri 4 çarpı 3 oldu. Cevabımız bu olacak.
Devam edelim. Evet, size geldi bir özellik daha. Peki bu durumda biz ne yaparız? Böyle bir özellik verdiği zaman ne yaparız? Bakın bu kuraldır arkadaşlar. Dikkatlice izleyin. Diyor ki kök içerisinde bir kök var. A artı eksi 2 kök B modundaki bir ifadede. Bakın yine iç içe kök var ama A artı eksi 2 kök B modunda olacak bu. Eğer şu B'nin çarpanlarının toplamı A'yı veriyorsa, mesela B'nin çarpanları ne olsun? M ve N olsun. Bu M ve N'nin toplamı A'yı veriyorsa kural gereği bu neye eşittir biliyor musunuz? Kök M artı kök N. Eğer artı varsa kök M artı kök N olur. Aynen bakın burada olduğu gibi. Ama arada eksi varsa ne olur bu sefer? Kök M eksi kök N olur. Arkadaşlar bakın dikkatli izleyin. Ne yapıyormuşuz böyle bir özellikte? Şu B'nin çarpanlarının toplamı A'yı veriyorsa kök M artı kök N biçiminde yazılıyor. Yine arada eksi varsa bu sefer ne yapacaksın? Kök M eksi kök N yazacaksın. Aynen bakın şu örnekte olduğu gibi. İç içe kök verilmiş, doğru mu? A artı 2 kök B modunda. Bakın içerideki kökün dışında ne olacak muhakkak bu özellik için? Muhakkak 2 olması lazım. Burada 2 yoksa bu özelliği kullanamazsın. Bakın bir daha söylüyorum. Özelliği kullanabilmen için içerideki kökün katsayısının ne olması lazım? 2 olması lazım. 6'nın çarpanlarına bakalım. Ana 3 kere 2 6. Toplamı da 5'i verdi mi? Verdi. Bakın içerideki kökün çarpanlarının toplamı şunu verdi. O zaman ben bunu nasıl yazacağım biliyor musunuz? Kök 3 artı kök 2 şeklinde yazacağım. Şurada eksi olsaydı bu sefer ne yapacaktım? Kök 3 eksi kök 2 diyecektim. Tamam mı arkadaşlar? Aynı şey bakın burada da var. 15'in çarpanları 5'e 3 değil mi? 5 kere 3 15'i veriyor. Ve 5 ile 3'ün toplamı 8'i veriyor mu? Veriyor. O zaman ben bunu nasıl yazacağım? Kök 5 eksi kök 3 şeklinde yazacağım. Çünkü niye? Burada bu sefer ne var? Burada eksi sembolü var. Evet. Hemen bakalım şöyle. İşte özelliğin kullanılabileceği bir soru. Arkadaş kök içinde kök var. İçerideki kökün katsayısı ne? 2. O zaman ben bu özelliğimi kullanabilirim burada. 2'nin çarpanlarının toplamı 2 çarpı 1 2'yi verir mi? Verir. Toplayınca da kaçı veriyor? 3'ü veriyor. O zaman sen bunu şöyle yazabilirsin. Şu çarpanlarının ayrı ayrı köklerinin toplamı şeklinde yazabilirsin. Yani ne yapacaksın sen bu ifadeyi neye eşitleyeceksin? Kök 2 artı kök 1'e. Bir de ne var dışarıda? Eksi 1 mi var? Kök 1 neye eşittir arkadaşlar? Kök 1 1'e eşittir. Yanında eksi 1 var. Dolayısıyla şu artı 1 ile şu eksi 1 birbirini götürecek. Sonucumuz ne olacak? Sonucumuz kök 2 olacak. İşte bir özellik daha geldi size. 20'nin çarpanları 4 çarpı 5 mi? Ve 4 ile 5'in toplamı 9'u verdi mi? O zaman ben bunu nasıl yazacağım? Kök 5 artı kök 4 diyeceğim. Eksi. Bakın şu eksi işlemin eksisi, karıştırmayın. Şunun sonucu ne?
Yine 5 çarpı 4 değil mi? Yalnız arada eksi var bu sefer. Arada eksi olduğu için ne diyeceksin? Kök 5 eksi kök 4 diyeceksin. Bak artı olduğu zaman kök 5 artı kök 4. Eksi olduğu zaman kök 5 eksi kök 4. Yalnız şu eksi işlemin eksisi, onu karıştırmayın. Düzenliyorum. Kök 5 artı kök 4. Şu eksiyi dağıtır mısınız? Eksi kök 5. Eksi ile eksi ne oldu? Artı kök 4 oldu. Kök 5'ler birbirini götürdü mü? Kök 4 ne yapar? Kök 4 2 demektir. Bu da 2. 2 artı 2'den sonucumuz kaç çıkacak arkadaşlar? Sonucumuz 4 çıkacak. Evet. Ana. Böyle bir soru var. Yalnız içerideki kökün dışında 2 yok. 2 yok. Ne yapacağız? Ama bu 2 hale getirilebilir. 2 olabilir bu. Nasıl olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunun da bir yöntemi var. Ya kök 8 demek ne demek? Bana söyler misiniz? Kök 8. Kök içerisinde bunun yerine ben 4 çarpı 2 diyebilir miyim? 4 dışarıya ne olarak çıkar? 4 dışarıya 2 olarak çıkmaz mı? Kök 8 neye eşit? Kök 8 zaten 2 kök 2'ye eşit. O zaman kök 8'i kaldır, yerine ne yaz? Yerine 2 kök 2 yaz. Yazıyorum şimdi, izleyin. 3 eksi 2 kök 2 değil mi? Bakın kök 8'in yerine ne yazdım? 2 kök 2. Devam ediyorum. 3 artı 2 kök 2. Ana bak artık içerideki kökün dışında ne var? 2 var. Kuralımı uygulayabilirim. Şunun çarpanlarının toplamı 3'ü veriyor mu? Veriyor. 2 çarpı 1 2 yapar. Toplayınca da 3 yapıyor. O zaman bu neye eşit? Kök 2 eksi kök 1'e. Niye? Arada eksi var. Şu kök 2 artı değil mi? Kök 2 artı kök 1 olacak. Şunlar birbirini götürür mü eksi artı olduğu için? Ne oldu sonuç? Bir tane kök 2 burada var. Bir tane de burada var. Sonucumuz ne oldu? 2 kök 2 oldu. Demek ki arkadaşlar ne yapacağız? Hemen atlamayacağız. Yani burada bu özellik yok demeyeceğiz. O özellik haline getirebiliriz. Küçük işlemler yapıyoruz. Küçük işlemler yaparak ne yapıyoruz? Soruyu istediğimiz kıvama getiriyoruz. Şekil A. Şimdi burada en içteki kökün dışında 2 yok. Ama sen 20'yi şöyle yazabilirsin. Kardeşim kök 20 demek. 20 demek neydi? 4 çarpı 5 demek değil miydi? 4 dışarıya ne olarak çıkar? 2. Kök 20 neye eşitmiş? Kök 20 2 kök 5'e eşit yahu. Kaldır kök 20'yi yerine ne yaz? Yerine 2 kök 5 yaz. Dolayısıyla şöyle oldu mu? 6 eksi 2 kök 5 oldu mu? Artık istediğim moda geldi. 5'in çarpanlarına bakıyorum. 5'in çarpanları 5 çarpı 1 5'i veriyor mu? Veriyor. Şunların toplamı da 6'yı veriyor mu? Veriyor. O zaman bu neye eşittir? Kök 5 eksi kök 1'e. Yani kök 5 eksi 1'e eşittir. Çünkü kök 1 1 ya. Cevabımız ne oldu? Kök 5 eksi 1 oldu.
Geldi sıra son bölüme. Artık bitti. Yani köklü sayıların son bölümündeyiz. Sonsuz kökler. Böyle sonsuza kadar kök olursa ne oluyor? Arkadaşlar kök içinde kök, kök içinde kök ve bunlar sonsuza kadar gidiyorsa ve bunlar birbirinin toplamı şeklindeyse, yani şu şekildeyse kök A artı kök A artı kök A artı şeklindeyse bunun sonucu neye eşit olur biliyor musunuz arkadaşlar? A'nın çarpanlarından, yalnız asal çarpanlarından, bu çok önemli, asal, bunu kesinlikle unutmayın. Yani 6 sayısının çarpanlarını 6'ya 1'i kabul etmiyoruz, tamam mı? Çünkü niye? Bir asal değil. 6'yı düşündüğün zaman neyi kabul edeceksin? 3'e 2'yi düşüneceksin. Çünkü 3 ve 2 asaldır, tamam mı arkadaşlar? Aralarında asal. Aralarında asal çarpanlar. Dolayısıyla aralarında asal çarpanlarından büyük olanına eşitleyeceğiz. Yani burada 6 varsa ne yapacağız? Bunu 3'e eşitleyeceğiz arkadaşlar. Demek ki kök içerisinde kök, kök içerisinde kök böyle sonsuza kadar gidiyorsa ve toplama şeklindeyse A'nın asal çarpanlarından, aralarında asal çarpanlarından büyük olanına eşittir. Yani şurada örneğini vereceğim birazdan. Eğer arada eksi işareti varsa ve sonsuza kadar gidiyorsa bu sefer şu A'nın küçük olan çarpanına eşitleyeceksiniz. Örneğimize bakalım. 12'nin çarpanlarını düşünür müsünüz? 4'e 3. Aralarında asal çarpanları 4'e 3. Bakın 1'e 12'yi almayın. Tamam mı? 1'e 12'yi al, 1 saymıyoruz onu. 4'e 3. Değil mi? 4 kere 3 12'yi vermiyor mu? Ve 4 ile 3 nasıl sayılar? Aralarında asal sayılar. Demek ki ne yapacağız? Böyle 12, 12, 12 diye giderse bunun sonucu ne olur arkadaşlar? Bunun sonucu büyük olan çarpanı bunun ne? 4. Büyüğü alırsın burada. Niye büyüğü aldım? Çünkü toplama şeklinde gidiyor. Demek ki bunun sonucu kaç eşitmiş? 4'e. Peki böyle olursa, çıkartma şeklinde olursa 15'in çarpanlarından küçük olanına eşit oluyor. 5 kere 3 15 değil mi? Değil mi? Hangisini alacağız biz burada? 3'ü alacağız. Çıkartmada küçük olanı, toplamada ise büyük olan çarpanı alacağız arkadaşlar. Peki ya burada olduğu gibi sonsuz çarpım olsa ne olacak? Çarpma şeklinde olursa şöyle yapıyorsunuz. Çarpma işleminde hani sonucun büyük olması lazım, doğru mu? Kökün derecesini ne yapıyorsun? Bir basamak küçültüyorsun. Sadece tek yaptığın şey o. Kökün derecesini bir küçültüyorsun. Bölmede ne yapıyorsun? Kökün derecesini bir arttırıyorsun. Bakın çarpmada kökün derecesi bir azalır. Bölmede kökün derecesi bir artar. Örneğin şu örneğe bakalım. Çarpma işlemi var değil mi? 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. Ne yapacağız? Kökün derecesini burada bir azaltacağız değil mi? 4'ümüzde ne yaptık? Böyle koyduk. 4'ü yazdık. Kökün derecesini ne yaptık? Bir azalttık. Yani karekök kaç yaptı? Karekök 4 yaptı mı? Karekök 4 de neye eşittir? 2'ye. Şuna bakalım. Bölme işleminde ne oluyor? Kökün derecesi 1 artıyor. Şu an kökün derecesi 2 değil mi? Üzerinde bir şey yoksa 2 var demektir. Ne yapacağım? Bunu bir arttıracaksın. 3 yapacaksın. İçeriye de 27'yi yazacaksın. O da ne oldu? Küp kök 27 oldu mu? Değil mi? Arkadaş 27 neyin 3. kuvveti? 27 zaten 3'ün 3. kuvveti. Bu bunu götürürse sonuç ne olur? 3. Demek ki bu örnekte cevabımız ne olacak arkadaşlar? 3 olacak.